Kızılcıkşerbeti dizisinde Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu, 18 Nisan 1999 tarihinde İzmir Bornova'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk nedeniyle İstanbul'a taşınana kadar bütün hayatı Bornova'da geçen oyuncunun iki ablası vardır. Bir ara voleybol oynayan, sonra resimle ilgilenen oyuncuya öğretmenleri, "Seni güzel sanatlara hazırlayacağız, ressam olacaksın" dermiş. Lise 3. sınıfta çok sevdiği bir edebiyat öğretmeni, amatör bir tiyatro ekibi kuruyoruz, seni de aramızda görmek bizi mutlu eder, gelir misin der. Teklifi kabul eden güzel oyuncu sonrasında o ekip duygusunu, kulisi çok sever. Galiba mesleğimi buldum diye düşünen Sıla Türkoğlu, oyunculuk imkanının İstanbul'da daha geniş olmasından dolayı İstanbul'a gitmek ister. Durumu ailesine anlatan güzel oyuncunun ailesi, İstanbul'a karşı başta çok önyargılı oldukları için hiç istemezler ama Sıla'nın inadı ailesinin inadını kırar ve İstanbul'a taşınırlar. Tam üniversite sınavına gireceği sene ilk oyunculuk deneyimi olan Ağlama Anne dizisinden teklif gelir ve üniversite eğitimi de rafa kalkmış olur. O günden beri de aktif bir şekilde çalıştığı için bir türlü üniversite eğitimi almaya fırsatı olmaz. Sıla Türkoğlu'nun keşfedilme hikayesi ise oldukça ilginç olmuştur. Instagram'da tiyatro fotoğraflarını gören bir ajans oyuncuya ulaşır. Deneme çekimlerine katılan Sıla Türkoğlu hemen ajansa kabul edilir. İlk televizyon tecrübesini Ağlama Anne dizisiyle yaşayan oyuncu sonrasında Yemin ve Emanet dizilerinde yer bulur. Şimdilerde daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlayan Kızılcıkşerbeti dizisinde Doğa karakterine hayat vermektedir. Dizide göründüğü kadar sakin olmadığını belirten oyuncu bir söyleşisinde, aslında hiç sakin değilim, duygularımı çok uç noktalarda yaşarım, bir anda bir şeye sinirlenip, yükselip sonra sönebiliyorum. Ama iş hayatımda bunu biraz daha törpülüyorum. Adaletsizlik, haksızlık gibi konular beni çok kızdırıyor. Sadece bana değil, çevremdeki herhangi birine yapılan haksızlığa karşı da susamam, sesimi çıkarırım. Kırmızı çizgim haksızlık, diyor. En ilginç özelliğinin ise 40 numara ayakkabı giymesi olduğunu belirten güzel oyuncu, Kızılcıkşerbeti dizisinde insanları etkilemeye devam ediyor.